Spaghetti bolognese bir adet Barilla uzun, bir adet Barilla uzun az önce koyduk. Tam olarak al dente istiyorsanız 7 dakika, biraz daha pişmiş istiyorsanız 9 dakika, tam pişmiş istiyorsanız 11 dakika kaynatıyorsunuz. Hafif hafif karıştırarak azıcık zeytinyağı ve tuz katıyorsunuz. Yan tarafta ise ekürisi az önce karıştırmaya başladım. Size biraz geç tarif ediyorum. Zeytinyağı, soğan ve kıyma. Üçünü zeytinyağı ve soğanı biraz kavurduktan sonra kıymayı katıyorsunuz. Akabinde kavurup içine dileğe göre, arzunuza göre acı pul biberi, karabiber ve fesleğen ya da kekik koyabilirsiniz. Bunu bir 15 dakika kadar etle birlikte karıştırıyorsunuz. Sonra domates salçası ve domates püresi katıyorsunuz isterseniz. Domatesi bolognese pişmeye devam ediyor. Afiyet olsun.